Kuzey çok bağırdın ama. Oo, jelibonlara bakın. Kuzey, Elif. Gelin, bende ne var? Jelibonlara bakın. Kuzey ilk önce sen koştun. Ablam nerede? Paylaştıracağım ama tamam, gel bakalım Elif. Paylaşacaksınız tamam mı? Elif ne yapıyorsun ya? <laughs> Hadi gelin bakalım. Ben şimdi bir tabak getireceğim. Onun içine dizeceğiz ve paylaşacaksınız. Gel Kuzey. Gel bakalım Kuzey. Gel. Bunu açacağız, dizeceğiz. Kuzey gelir misin anneciğim? Gel bakalım Kuzey. Elif sen de otur. Oturun bakalım yere ikiniz de bu tabağın yanına oturalım. Şimdi bir sana bir sana yapalım. Gel Kuzey koş. Kuzey hadi. Evet otur bakalım Kuzey. Kuzey oturuyordun yine, niye kaçtın? Gel buraya. Gel. Kuzey gelir misin? Hadi bak Elif geldi, seni bekliyoruz çabuk. Hadi bir iki üç dediğim zaman geliyorsun. bir iki üç. Koş bakalım. Gitme gitme gel anneciğim gel, küsme gel. Kuzey ablayı küstürdün ya. Kuzey verir misin? Evet çocuklar, şimdi Kuzey açıyor içini ve bir sana bir sana yapacak. Hadi bakalım bununla çıkaracaksın. Çıkar bakalım, diz hadi buraya Kuzey.
Mis mis kokuyor.
<laughs> Meyveli meyveli kokuyor Elif. Hadi Kuzey sarıyı çıkar ilk önce. Evet bu Kuzey'in, bir de Elif'e. Bir de Elif'e. Hadi bakalım çıkar. Kuzey çıkaramadın küçücük ellerinle ya. Turuncuyu çıkaracak şimdi. Mavi mi?
Bana mavi.
Tamam ablaya mavi. Mor da olabilir. Elif moru çok sever aslında ama. Tamam şimdi sıra sende. Kuzey bu ablaya, bu sana. Bir sana bir sana yap, tamam mı? Tamam hadi çıkar bakalım. Ablaya böyle pembeli falan ver. Mavi senin olsun. Olur mu? Dur ben de yardım edeyim Kuzey. Tamam bu senin, bu da senin. Ablaya pembeli renkler. O pembeleri çok sever. Moru da seversin Elif.
Ben de Eser yok.
Sarı?
Turuncu.
Sarı yok mu? Tamam Elif turuncuyu seviyor. Elif çok güzel kokuyor yalnız bu ya. Yeşil.
Yeşil ama.
Tamam dört dört oldu.
Anam.
Tamam sen kendine koy Kuzey. Elif sen de kendine koy hadi. Paylaşın bakalım. Hadi. Bir sana bir sana yapıyoruz.
Ben de bunlarla alayım.
Tamam anneciğim. Hadi sen de kendine al. Bir sana bir sana yapıyoruz. Tamam mı? Karışmasın. Tamam sarıdan. Elif nasıl alıyorsun anneciğim? Öyle alınır mı ya? Pembeden de koyun. Tamam. Dur morlar bunu. Kuzey koy kendine anneciğim. Hiç koyamamışsın. Bak sen sen de turuncu koy Kuzey. Aa turuncuyu Elif aldı. Şaşkın kız, Kuzey'e koyuyordum ben onu. Kuzey al al. Turuncuyu al. Portakallı. Al bakalım. Evet. Bir sürü jelibon oldu. Tamam mı? Yeter mi? Devam mı? Dur Elif sana pembeli morlu. Bir de hadi bakın tadına bakalım nasıl mavi, güzel mi? Kuzey ne yapıyorsun? Bir sana bir sana yapmıştım.
Kuzey çok bağırdın ama. Aa, abla yedi diye ama yiyecekti zaten. Biz paylaştırdık Kuzey. Sen niye böyle yapıyorsun? Aa, ablaya yedirmiyor. Niye bağırıyorsun anneciğim? Yiyebilir tabii ki de. Onu ayırmıştık. Kuzey abladan alma. Ama Kuzey hani anlaşmıştık, hani paylaşacaktın.
Yeme yemeyeceğim.
Aa. Aa, yeme olur mu Kuzey? Ablaya da sana da öyle yapma ama paylaşacaksın ablayla. Bak abla üzülür sonra. Hayır yapma. Kuzey, hayır böyle şeyler yapma Kuzey, paylaşacaksın. Şuna bak, hepsini kendi tarafına aldı, inanmıyorum ya. Elif en iyisi biz babadan para alalım. Biz bir, bir kutu daha alalım. Aa, onu da alıyor. Aa, Kuzey ablaya vermek zorundasın. Aa, ellettirmiyor. Kuzey niye böyle yapıyorsun? Ama anlaşmıştık hani, paylaşacaktın hani.
İçi var içi, içi var içi. Ciddi bak, ciddi baba.
Aa, marketçi. Sen marketçi mi oldun? Ne kadar güzel şeylerin var öyle.
Sana ben
Evet, sen marketçisin. Şimdi gelirler. Bekle bekle. Bağır bakalım. Hadi gel birlikte bağıralım. Marketçi, marketçi. Çok güzel şeylerimiz var. Şekerlerimiz var. Bonibonlarımız var.
Aa, burada market var.
Aa, iki kişi geldi markete. Ne istiyorsunuz?
Bir tane lollipop, bir tane bonibon.
Başka? Evet, başka ne istiyorsun Cips?
Cips alalım.
Sen ne istiyorsun?
Şunu da alayım ben. Şu jelibonu alayım.
Aa, ay inanmıyorum. Kuzey hayretle izliyor.
Şunları alayım.
Aa, aa ne yapıyorsunuz siz hey? Markette hiçbir şey bırakmadınız. Aa,
Şunu da ben alayım.
aa inanmıyorum, şunlara bak.
Tamam, parasını verelim.
Ee, para şuna Kuzey'im üzüldü ya.
Al.
Oğlum hiçbir şey bırakma.
Al parasını.
Hii, o da ne?
Al. Altın para.
Kuzey, para çikolata veriyorlar bunlar, olur mu?
Hayır, par- altın o altın.
Kuzey bunları kabul etmez, üzgünüm ama edecek misin Kuzey? Etmeyeceksin. Ürünlerini geri iste Kuzey. Bu ne böyle ya? Bize şuna bak. Para çikolata veriyorlar. Her şeyimizi de aldılar. Ya her şeyimizi aldınız ya.
Hayır, parasını verdik biz bunların.
Evet bak gerçek var gördüm.
Ama bu para değil ki. Ama ama para çikolata bu, baksanıza.
Evet, gerçek para.
Bu para çikolata, bu çikolata ama.
Hayır.
Aa, olmaz. Kuzey kabul ediyor musun?
Pa- Bunlar bizim olsun Kuzey.
Etmiyor musun?
Hadi.
Olsun mu Kuzey?
Ne oldu Kuzey, istiyor musun? Paralarımızı geri iade edelim bence. Alın paranızı ya, böyle iş olur mu? Şuna bakın, her şeyimizi aldınız. Verin verin verin.
Hayır ama alamayız biz. Bunları satın aldık.
Yok yok. Kızım sen de ver hadi ya. Niye alıyorsun Kuzey'in şeylerini?
Ben senin kızın değilim.
Ama ver o zaman. Ürünlerimizi verir misin? Nerede?
Al ürünleri.
Nereye koydun? Buraya koymuş ya. Bunların hepsini, hepsini geri alıyoruz.
Anne.
Olmaz ama. Ama para çikolata verdiniz siz. Sen de ver.
Hayır.
Aa vermiyor. Versene. Kuzey ne yapacağız ya? Hadi gel de alalım, gel gel. Sen üzülürsün yoksa, gel. Gel al ürünlerini. Al. Al bakalım ürünlerini. Aa Kuzey alsana. Aa Kuzey al çabuk. Aa vermiyor ya. Aa vermiyor. Kuzey gel buradan al. Aa vermiyor. Kuzey gel buradan al, sen de buradakini al. Al ürünlerini. Al anneciğim. Aa, o da vermiyor. Ya versene. Şekerlerimizi falan ver. Aa, vermiyor Kuzey.
Hayır. O zaman bir tane şunu verebilirim size.
Aa inanmıyorum. Markette tek bir şeker bıraktılar. Yürü yürü diz bari.
Ben size bunu
Aa iki tane kocaman marketimiz vardı. Bir sürü abur cuburlarımız vardı. Bize ne bıraktılar ya? Hii, ne yapacağız Kuzey?
alın parası.
Neyse. Vermiyorlar. Para da bunlara verdiler. Al bari paranı Kuzey. Bunlar da çikolata, bizi kandırdılar ya. Bu nasıl iş ya? Şuna bak, para çikolata verdiler. Bir sürü abur cubur aldılar.
Neyse o zaman Kuzey üzülmesin, ben ona gerçek para vereyim.
Aa paraya bak.
Evet al Kuzey paraları.
İnanmıyorum. Kocaman. Kuzey bile sevindi. Ağzına alma, ağzına alma. Kocaman paralar. Tamam bak.
Kuzey bunlar bizim oldu, tamam mı?
Bunlar olur. İkinizin parası da yetiyor, tamam mı? Hadi alın abur cuburlarınızı. Kuzey koy paranı koy. Şuna baksana, elli lira var, yirmi lira var, on lira var. Koy cebine, koy cebine, iyi oldu bunlar ya. Sen ne yapıyorsun ya?
Benim cebim yok.
Para çikolataları yine mi alıyorsun? Sen nasıl bir aç göz oldun ya? Olmaz ama.
Benim cebim yok. Benim cebim yok.
Olsun, gel kasamıza koyalım. Yürü kasamıza koy ya. Şuna bak. Paramızı vermiyorlardı. Koy alta, koy paramızı. Heh, kasamıza koy, orada dursun. Tamam, hiçbir şeyimiz kalmadı ya, olsun. Ne yapalım Kuzey?
Hadi iyi günler.
Teşekkür ederiz.
Marketçi iyi günler.
Hadi görüşürüz.
Bay bay marketçi.
Çocuklar bakın size ne getirdim ben. Çikolatalı süt getirdim kahvaltınızın yanına. Ama yumurtalarınızı da yiyeceksiniz. Çikolatalı sütü de içeceksiniz. Anlaştık mı Kuzey?
Tamam ben çalamıyorum.
Salam değil anneciğim, o sosis. <laughs> Elif de sosis yiyor. Yumurtalarınızı bitirin. Birer bardak da bundan doldurayım mı? İster misiniz? Kuzey Elif. Hanginiz istiyorsunuz? Başka? Başka isteyen var mı? Aa, sen istemiyor musun Kuzey? Çikolatalı süt. Anneciğim bir bardak doldurayım. Ne içeceksin? Normal sade süt getireyim mi?
Aa, Elif Kuzey ilk defa istemedi, şaşırttı beni. Evet, iki bardak dolduracağım ama Kuzey de içecek çünkü Elif çok seviyor. Kuzey de sevsin ama ya, onu da dolduralım. Ver bakalım babası, bir Kuzey'e bir Elif'e kahvaltılarının yanında, tamam mı? Durun, dolduracağız şimdi, bekleyin bakalım. Al babası, aç bakalım. İlk önce Elif'e dolduralım, o büyük olduğu için, abla olduğu için. Sonra da Kuzey'e dolduralım. Kuzey, aa sen içmeyecek misin? E peki ne istiyorsun? Meyve suyu ister misin? Süt, sade süt de mi istemiyorsun? İyi tamam o zaman. Hadi bakalım. Ben Elif'e götüreyim, babası Kuzey'e de götürelim de belki kararını değiştirir, içer. İçer misin anneciğim? İyi içme, al anneciğim sen iç hadi kızım. Bal kızım benim, iç hadi. Kahvaltınızı da yapın. Çabuk yapın, Elif okula yetişecek, tamam mı? İçecek misin Kuzey? Aa yok, Kuzey istemedi niyeyse. Bugün sadece kahvaltı yapacak Kuzey. Yumurtasını, zeytinini, peynirini. Ya bakayım anneciğim. Aa ben size peynir koymayı unutmuşum Elif. <gasps> Kuzey inanmıyorum. Yumurta, sosis, zeytin koymuşum, peynir koymamışım. Niye unutmuşum ya? <gasps> Neyse hadi bugünlük böyle yiyin bakalım. Hadi kahvaltınızı bitirin, tamam mı? Kuzey sen de bitir. Elif bitirmek üzere. Aferin benim kızıma.
Annem ben ben de sanıyorum.
E, çatalla ye anneciğim, çatalını alsana. Aa, ellemeyeceksin, çatalınla yesene Kuzey. Kuzey bu nasıl yumurta yemek ya? Çocuklar Kuzey yumurtaya bayılıyor. Elif de çok seviyor. Süt, yumurta. Bayılıyorlar bunlara, biliyor musunuz? Kuzey yumurtayı çok seviyor.
Seviyorum.
Evet. Hadi at bakalım ağzına. At at at. Oo, kocaman kocaman yedin. Aferin sana Kuzey. Elif bitirdin mi anneciğim? Sen dolanıyorsun ama bakayım tabağına. Aa, ama olmamış anneciğim, bu tabak bitmemiş. Ağzın dolu. Meyve suyu doldurayım mı sana birazcık? Bakayım bak Kuzey gördün mü ablası? Gördün mü Elif alanda kirlenmiş hep. Meyve suyu doldurayım mı, ister misiniz?
Ben istedim.
İster misin? Tamam. Elif sen ister misin? Sütleriniz bitti. Elif süt içti. Kuzey içmedi. O zaman Kuzey meyve suyu doldurun. Bekleyin. Evet. Geldi meyve sularınız. Al bakalım Elif. Bu senin. Bu da senin Kuzey. Nasıl alacaksınız? Dur. Elif sen de al anneciğim. Tut bakalım anneciğim. İstememiş miydin? Aa, o zaman birini fazla doldurduk. Dur Kuzey dur. Çıkaramadım. Aa, Elif yardım et bize. Yardım et, yardım et, yardım et. Tamam, kardeşine onu ver. Ben bunu götür. İçecek misin Elif? Tamam, sen içmeyeceksin. Kardeşin içecek. Çünkü kardeşin bir şey içmedi. İç Kuzey, sonra da tabağına koy, tamam mı? Dökme. Yavaş yavaş iç, yavaş. Susamışsın. Elif ben seninkini buraya koyayım yine de içmek istersen iç, tamam mı anneciğim?